Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendime bir farm hesabı yapacağım. Getirisi götürüsünü beraber hesaplayacağız. Neyse, çok bekletmeden başlayayım. Önce elimde neler var. Şöyle önce Noel Baba kıyafetini giyeyim. Şunu da giyeyim. Giy dedik. Tabii bir şey daha var. Evet, oyunun verdiği pelerin. 4. yıl hediyesi olarak bunu giyeceğim. 50 %50 %40 ruh düşüşü, tüketim düşüşü var, pardon. Bir de Firavun faresini giyeyim. Tık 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 tık. Nerede benim ağaç şebeğim, nerede? Lan maymun şebeği. Tam tam burada oluyordu. Ha, ağaç şebeği. Aynen. Hop hop. O bir level şarla tek atacaktım ya. Direkt 23 level oldu çar. Tak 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 tak. Lan küçükken 10 saatte kesemediğimiz slotlar tek atıyorum ya. Şuna bakar mısın? Pat pat pat. Hepsi bir level veriyor. Bir level skill ha, tek atacağım. Reis de bir vuruyor. Ben ona 1.5K sallıyorum. Pat pat pat. Dur. Hangi skill'le vuruyorum? Bununla vuruyorum. 2.5K. Aynı vuruyor lan. Hadi öl. Sonuna geldim lütfen. Ha, 39 değer oldum. Peri melodisi mi? Aa, ben bunu arıyordum lan. Ha, güzel. Çarı kopuz yapacağım. Ha, bulabilirsem 6. 7. kopuzla yapacağım. Oğlum bunu düzeltmişler ya. Eski oyunda yenge yazıyordu. Yanında nokta oluyordu. Yenge. Yapma. Oğlum 45 leveli atladı. Şey vermedi. Avlanma bonusu vermedi. Yapma bunu bana ya. 75'e kadar ızdırap gibi geçecek şimdi. Benim favori yerim burası ya. Buraya geliyorsun.
Lan şey aç almayı unutmuşum, avlanma. E'yi açıyorsun. Normalde tek atıyordu ama işte 75 leveli beklemem gerekiyor. Burada 95'e kadar, 94'e kadar afk salıyorsun çarı. Tabii yetişkin modu kapalı olacak. Başka türlü olmaz. Abi beni 73 levelden <laughs> 77 level attı ya. Niye ya? Neden ya? Ben alamayacak mıyım bu itemleri ya? 105'e kadar itemsizim la, şimdi bir level NPC itemlerle mi takılacağım? Neyse sağlık olsun. Ben şu yerden topladıklarımla NPC bir set dizeyim kendime. Nerede bir şeyler attınız mı lan? Yüzük attı. Tak. Eski usul. Ya buraya. Heh. Bak bunlar da farmcılar ya. Kopuzu basmışlar. Buraya gelip farmlıyorlar. Ben de aynısını yapacağım. Millete kase atacağım. Bir tek siz mi haklısınız oğlum? Şunu keselim. Bir level bak. Bir level kılıçla. Göksel ifrit keseceğim. Maxladım skill 8K sallıyorum lan. Ne olur 105 leveli geçme ama. Ne olur. 96 iyi. Az veriyor. Geldim baba oyuncu dostu slotlara. Bak bir level. Bir level silahla. Ben bu slotları seviyorum. En sevdiğim slotlar burası. Çok rahat slot. Yani güldürmüyorlardı ama üzmüyorlardı. Aga, aga geliyor aga. Sonunda be. Öl lan. 98. Yenileme vecizesi lazım bana ya. Aha sonunda bir avlanma bonusu alabiliyorum. Oh be. Şu an var ya bir rahatlamışım. Ha yok yok yok. Aman. Kendi pelerinim olmaz. Oğlum hiçbir fark etmedi ki. Neredeyim palası bak şimdi. 9K sallıyorum böyle. Bunda da 6K. 3K için miydi bu tantana ya? Abi bu ne ya? Bir yerde iki kişi koymuş ya. İnanamıyorum. De bunların botları nasıl gümüş parayı toplamıyor ben anlamış değilim ya. Şu bölgede bota salmaya karar verdim. Kopuzla beraber. Gümüş paraları toplanmasını istiyordum ama yapacak bir şey yok, topluyor. Bakalım birazcık takılsın. Şimdi slot değiştirdim. Burada güzel bir slot buldum. Yaklaşık ikinci saatteyiz. İkinci saatte hiçbir şey düşmedi. İkinci saatte iki tane drop aldık. Tam burada aldım. Her yerde oldu. Adamlar çok seri kasıyor. Bir de benim internette mi sıkıntı var yoksa oyunun makro botundan mı sıkıntı var anlamıyorum. Sürekli yaratığın içine girmeye çalışıyor.
Neyse bakalım. Toplamda 2 saat oldu. Sadece 2 tane düştü. Para toplanmasın diye yerden böyle bir şeye karar. Böyle parayı fullleyince yerden para toplamıyor artık. Koşturmak zorunda kalmıyor mal mal. Ben eski yere koymaya geldim. Burayı daha mantıklı buldum. Yani orada dar bir alanda kasılıyor. Slot hızlı ama çok dar alan olduğu için beni rahatsız etti. Burası daha ferah geliyor. Slotlara 2 vuruyorum. Bakayım kaç dakika olmuş. 2 saat 15 dakika olmuş. 2 saat 15 dakikada 2 parça bu, 2 parça bu, bir de bunlar. Artık peti de aldım. Daha çok vururum diye düşündüm de yine tek atamıyorum. Büyük ihtimal buna artı basmam gerekecek. Acaba uzman 2 olursam bunlar drop vermeye devam eder mi? Onu bir öğreneyim ben ya. Bir ekleme yapacağım. Şunu açacağım. Tek atamıyorum, zarar edeceğim gibi ama yine de açacağım. Zaman daha rahat saymak açısından daha iyi olacak. Bakalım. 3 saat sonra görüşürüz. Ha, burada drop yok ya. 30 dakika oldu. 30 dakikada düşen bir. Yani de değmedi. Diğer slota geri gidip burada da 30 dakika deneyeceğim. Ha, boş bir oda buldum ya. Sonunda. Şurada bir deneyelim yarım saat. Şurası bomboş. Keşke alan skillini açsaydım. Bug'a giriyor. Şimdi devam ediyorum. 100 dakikası kaldı. 80 dakikasını yemişiz. 30 dakika orada, 50 dakika burada. 0 drop. Ya bir sürü şey atıyor. Bok bok şeyler atıyor yere de 0 yani 0 etkinlik itemi. Drop çok, gerçekten çok kötü. Yani düşünüyorum insanlar buraya niye koyar? Yani buraları doldurmuşlar. Yani itemlerine birleştirme, döküm %90, %150 falan basmışlar. Ama getirisi götürüsü getirisinden çok gibi duruyor ya. Ben buraya bir tane parşömen bastım. A parşömeni. Hadi ona 400-500 M'de. Sonra bunlar zaten kendi çarımın şeyleri. 400-500 M. Bilmiyorum. Yani gece akşamdan sabah bırakılabilir bence. Ama gün boyu bırakılabilecek bir yer değil ya. Gün boyu kendi çarında oynayacaksın. Geceden sabaha da şey kassın diye, kapsül puanı kassın diye burada bırakılır aslında. Neyse şeyleri bitirelim bari. Kazanç parşömeni bitireyim. Bu videoyu da bakayım kaç saatlik farma tekabül edecek şekilde videoyu atarım. Şimdi uzman 2 oldum. Kazanç parşömenin 40 dakikası kaldı da. Bunlar artık XP vermiyor ama drop vermeye devam ediyorlar.
Yanlışlıkla eldiveni kırdım bu arada özde basarken. Kovuza da birleştirme attım da. Bunu %80-90 yapsam büyük ihtimal bunlara tek atacağım. Çünkü biri yazıyordu bağırmadan. 110 level kopuz. 12 birleştirme %150 bilmem ne. Ne 6B. Değmez diye düşündüm. Ya buna %90 bassam buraya götürür de. Sanırım bu farmda kalmayacağım. Devam edelim. Evet, 6 saat tamamlamış bulunuyorum burada. 6 saatte düşenler 2, 4, toplamda 5 parça düştü 6 saatte. Bayağı az. 2 kat droplu güne geçtik. Birkaç saatte burada takılayım. Eğer hiçbir şey düşmezse buradan çıkacağım artık. Normal level kasmaya gideceğim. Başka haritalara bakacağım. Evet, ikinci saatte tamamlamış bulunuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yani bir tek şu gümüş kutu düşmüş. O da büyük ihtimal tarih kağıdından çıktı. Ekstrası yok. Ben level kasmaya karar verdim. Aslında totale baktığımda kötü değil ha. Bunları 25'ten saysan 25, 50, 75, 100, 125, 150, 50 de burada 200, 500 oradan çıktı, 700 M. Hadi 30 M de Celestine desek yani 730 M, ama 730 M'i 8 saate yakın bir saatte kastı. 8 saatlik 100 M'e denk geliyor. Bir de level kasarak bakalım ne olacak. Evet, bir de 8 saat kasalım da sonucu görelim dedim. Ben de kasılma alanına geldim. Buranın droplarını seviyorum. Şimdi saate bakayım. Saat itibariyle 4.44, 8 saat ekle 12.44'e kadar kasılacağım ve sonuca bakacağız. Ben dediğim gibi çarı şey yaptım ya. Kasılırken düşürdüklerini hesap ederek gitmek istedim. Bunlar başka çarım bu arada. Bunu değil. Yani bankada biraz var ama ben niye videoya girdim burada? Bunun için girdim. Şu puan ile alanları saymayacağım ama alacağım. Bunları GC alarak şey yaptım. Alır mısın? Bakalım iki tane alayım şöyle. İçerik olsun diye alıyorum. Şimdi oyun puanı, oyun saati olanları da artık farma yazar. Çok mantıklı cümle olmadı ama bak ha. Şuradan 600 600 1.2'de para geldi. Şöyle koyayım.
Dur, envanterde pek yer yok. İnşallah sabaha doldurmaz. Dolduracağını pek zannetmiyorum. Devam edelim. Ya birazdan videoyu bitiririm. Şu çar ilahi bir olsun. Hesap kitabı yaparız en sonunda. Şimdi son 24 saat tamamladım. Oyun saatiyle son şeyimi alayım. Bundan da 20 emlik CP verdi. Şimdi bitirişi yapalım. Bitiriş nasıl? 24 saatlik, yani tam 24 saat demeyeyim, 23-22 saatlik farm sonucu bu. Ama ben bir slotta daha uzun süre farmlamanın daha çok getirisi olduğunu gördüm. Yani öyle bir şey var mı bilmiyorum ama genelde farmda aralıksız 4. saat kasıldıktan sonra 4. 5. saatten sonra sürekli etkinlik eşyaları atmaya başlıyor ama ilk 3-4 saat atmıyor. Neyse. Ben kısa bir şey söyleyeceğim. Ben farm yaparken çar kasıp farm yapmanın daha keyifli olduğunu fark ettim. Yoksa uzman bir çar yapıp bırakabilirdim orada ama bilmiyorum, benim gözümde çar kasmak daha keyifli, daha çok emek veriyormuş gibi hissediyorsun. Yani elit çar kasıyorum ama kasmak keyif veriyor. Gelişmek, geliştirmek çarı. Ben böyle keyif alıyorum. Yani düz bir çar bırakmaktansa, bu da bu benim ana çarımın yan çarı. Belki bunu ilahi 12'ye kasıp tüm gece ilahi farmda bırakırım. Yılan itemleri sanırım daha ucuzdu. Neyse, totalde şöyle oluyor. Şurası ya 120, 120, 200. Hadi şuraya da bir 200 de 400 M. Ya tamamına etkinlik eşyalarına 500 M'di. 2 tane 500 M'lik bar çıktı. 1T para orada, 1.5T oldu. 2 tane 500 CP çıktı. 600'den 2.2T para oldu. 20-20 bu 2.3T para olsun. Tamamıyla haydi 2.3T para olsun. 24 saatte 2.5T saatlik yaklaşık 100 M paraya denk geliyor. Kasmaya değer mi? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.